Ve bizim en yakınlarımız tabutumuzu yüklenecekler. Nereye doğru? Kabre doğru götürecekler. Senin bedenini yüklenecekler ama hiçbir yakının senin günahlarını yüklenmeyecek. İnsanlar geride kalan ailen ve çocukların için üzülürken sen geride bıraktığın pişmanlıkların ve günahların için üzüleceksin. Şimdi kardeşlerim, adımızı, rütbemizi, makamımızı, itibarımızı, sevdiklerimizi bırakıp gitmeye hazır mıyız? Ve şu anda kabirdesin. Üzerine tonlarca toprak atıldı. Sen daracık bir odadasın. Yılanların, çıyanların odasındasın. Kapısı, penceresi, balkonu olmayan soğuk, daracık, kapkaranlık bir zindandasın artık. Artık oradan geri dönüş yok. İyilik yapmak için bile yok. Namaz kılmak için bile yok. İman etmek için, tövbe etmek için, haksızlık ettiğin kişilerden hak helalliği almak için, kırdığın kalpleri tamir etmek için, yaptığın zulümleri tedavi etmek için, artık ne için istiyorsan artık geri dönüşün yok.